Bir arkadaşımız demiş ki abi arkadaşlarıma yapacağım basit ve etkili bir kart numarası yapıp sırrını gösterir misin demiş. Lütfen demiş. Tamam, o zaman bu numara senin için. Tabii ki şu an yanımda bir seyirci olmadığı için seyircinin rolünü ben oynayacağım. Sizler seyirci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. Burada ilk olarak seyirciden desteden küçük bir paket kesip ters çevirmesini istiyorum. Örneğin şuradan kessin arkadaşlar. Daha sonra daha büyük bir paket kesip tekrar ters çevirmesini istiyorum. Örneğin onu da buradan kessin. Gerçekten istediği yerden kesiyor. Ve burada ilk gelen kapalı kart seyircinin kartı olacağını söylüyorum ve bana kesinlikle göstermemesi gerekiyor. Hemen bakıyorum. İlk gelen kapalı kartımız buymuş. Sizler bakın, ben görmemem gerekiyor. Daha sonra desteği kapatıyorum ve işimiz bitti. Evet, burada parmağımı şıklatıyorum ve bütün destenin kapalı olup sadece seyircinin seçmiş olduğu kartın açık olacağını söylüyorum. Ve boom, parmağımı şıklattığım zaman bir anda bütün deste kapanıyor. Sadece bir tane kart açık. O da tabii ki seyircinin kartı Karo 4. Burada muhtemelen hayır diyecektir. Ancak bu 4'ün bize bir işaret verdiğini söylüyorum. 1, 2, 3 ve 4. sırada seyircinin kartı. Burada tabii ki birazcık şaşırmış olabilir ve daha da şaşırması açısından diğer 3 kartı da şu şekilde kızı dokandırıyorum ve hepsi kız oluyor. Evet, numara gerçekten çok güzel. Benim de çok sevdiğim bir numara. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için hemen açıklama kısmına geçebiliriz. Bu numarayı yapabilmek için çok küçük bir ön hazırlık gerekiyor. Bu da desteden 4 tane kızı belirliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir tane de herhangi bir dörtlü belirliyorsunuz. Daha sonra bu kızlardan bir tanesi destenin en üstüne koyuyoruz. Daha sonra 3 tanesinin üstüne dörtlü açık bir şekilde koyuyoruz ve bunu da en alta koyuyoruz. Yani ne yaptık? En üstte bir tane kız var. En altta 3 tane kız var ve bir tane dörtlünün arkası dönük. Bu kadar. Şimdi numarayı yapmaya hazırsınız. Benim sunduğum gibi de sunabilirsiniz. Siz daha farklı sunumlarda bulabilirsiniz. Burada ilk olarak yapmanız gereken şey en üstteki kızı karşı tarafa bir şekilde seçtirmek. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Önce küçük bir paket ayırmasını istiyoruz. Şuradan ayırıyor örneğin. Ters çeviriyor. Daha sonra daha büyük bir paket ayırmasını istiyoruz. Orayı geçmesi gerekiyor. Yani bir önceki ayırdığı yeri. Yani yarısından falan ayırsa harika olur ve ters çeviriyor. Otomatikman en üstten ilk gelen kapalı kart kız oluyor ve biz ona seçtirmiş oluyoruz. Burada tabii ki bize göstermemesi gerektiğini falan söylüyoruz. En üstteki kartları geçtikten sonra kapalı bir şekilde yere bırakıyoruz ve buradaki kart seyircinin kartı oluyor. Yani otomatikman kız oluyor. Evet, bunu da seyirci baktıktan sonra buradaki destenin üstüne koyuyoruz ve bizim ayarlamış olduğumuz 3 tane kız ve kapalı dörtlü de otomatik olarak buranın üstüne geliyor. Buradan sonra yapmanız gereken şey sadece şov. Örneğin parmağınızı şıklatmak olabilir.
Parmağınızı şıklattığınız anda sadece bir tane kart kapalı. O da dörtlü zaten. Hemen açayım ben. Şu şekilde açayım. Altlarda bir yerde zaten. Bakın sadece bir tane kapalı kart. Sizin kartınızda falan yapabilirsiniz burada benim yaptığım gibi. Muhtemelen hayır diyecektir. Ancak bu dördün bize bir işaret verdiğini söylüyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü sıra otomatikman kız oluyor. Burada şaşırıyor ama daha fazla şaşırması için şu şekilde diğer 3 kartı değdiriyoruz ve bunlar da kız oluyor. Evet, numara gerçekten çok güzel. Sizler de birkaç pratik yaptıktan sonra arkadaşlarınızı şaşırtacağınızdan eminim. Bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.